Herkese selam, ben Enver. Bugünün ikinci videosuyla karşınızdayım. Ee, ne yapsam yani bilmiyorum. Rank kasabilirim. Başka bir şeyler yapabilirim. WoW oynayabilirim belki. Yok ya, rank kasacağım ya, lazım. Arkadaşlar. Ya şu adam çok iyi kasıyor ya. Arkadaşlar. Yani Miramar oynayacağım. Yapacak bir şey yok. Çok iyi rank veriyor Miramar. Tabi inerse. Ben maça başlayınca videoyu açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İndim. Şöyle sağlam bir silah verse iyi olacak. Aha, araba da var. Çok iyi. Arkadaşlar bu arada ben ilk kez e, Miramar, Miramar sayesinde as oldum. O yüzden yani Miramar'a laf söyletmem. Ben biraz loot yapacağım. Ondan sonra şey yaparım. Arkadaşlar ben kanal e, doğrulatmadığım için de yani en fazla on beş dakika video çekebiliyorum. Ya kusura bakmayın, o yüzden sık sık keseceğim videoyu. Evet arkadaşlar. otuz, otuz sekiz kişi kaldı oyunda. Şimdi ben birazcık geliştirdim lootumu. üç kere araba değiştirdim. Bir tane buggy vardı, o patladı. Ben şimdi geldim buraya bir. Lootumu az daha geliştirmem lazım. Hala çok iyi değil çünkü. Şunu da ver. Daha iki tane bidonum var arkadaşlar. Yakıt bidonum. İki tane.
Mermi çoğaltma taktiği. Tamam. Market yukarıda. Para yok mu ya? Lan para bulmak da çok zor burada. Bir dürbün falan almam lazım ya. Hiç yok dürbün. Neyse çok vakit geçirdik burada. Adamlar da çok sık azalmamaya başladı. Ben yine keseceğim videoyu. Tamam arkadaşlar. otuz kişi kaldı. Bir tane daha buggy buldum. Kö- iyi yani. Kötü değil.
Marked a location.
Bir tane de bot öldürdüm. Tam otomatik M on altı vardı. Aldım. Şunu ver. Şunlar lazım. Ya alışveriş. Kitim var mı? Var. İyi. Hmm. Tamam arkadaşlar. Bak bu iyi oldu bak bu. Buranın loot'u mu iyi, bana mı öyle geliyor? Ya beş para bulmak zor. Bir şey söyleyeceğim. Ne oluyor? Oğlum mininin ustasıyım ben. M dört mini falan var ya, çok iyi oluyor o ikisinin karışımı ya. Cidden. M dört mini çok iyi oluyor. Ay, efsane ikili. Arkadaşlar bu rütbeli Miramar'ı oynayabilirsiniz. Çok efsane rank veriyor cidden. Ben bir kere e, şey Taç birde al, artı elli altı almıştım. dört, dört kill e, win. Baya fena artı veriyor. Yani atmıyorum ha.
Ha, hayatta kalma ya istatistiklerden şey yaptı muhtemelen ya. Hayatta kalma çoktu çünkü. Şakasın ya. Cidden şakasın ya. Abi ne oluyor? Oha, mini otomatik yaptım. Abi bir şey diyeyim mi? Fena, felaket. Cidden felaket. Ya şu param bir otuz olsa. Şey, sekiz x alacağım. Olmuyor ya. Drop'a gideceğim. Drop. Arkadaşlar sizce buggy mi yoksa e, kupe R B mi? Yorumlara bekliyorum. Yapmamı istediğiniz challenge'ları da yazabilirsiniz. Çok zor olmamak şartıyla. Benim e, eskisi gibi oynayamıyorum çünkü P U B G'yi. Eskiden felaket oynuyordum ya. Eskilerin de yerini bilseymişiz keşke. Şu dans eden aslan modu vardı ya. O çok iyiydi ya. İnşallah pusan musan yoktur ya. Ver. Tamam abi. Oğlum bir dakika lan. Artı elli altı vermemişti bana. Artı yirmi altı vermişti. Pardon arkadaşlar, aklımda yan, yanlış kalmış. Hani o taç kademesinde artı elli altı ver, verdi demiştim ya. Şimdi hatırladım. Kusura bakmayın. Ya cidden kusura bakmayın.
Evet. Arkadaşlar son dakikalar. Los Leones tarafında bitecek alan. Ee, da adam bulmak zor ya. Görmek zor, bulmak zor. Şu adam mı? Değil. Oğlum adamlar alana mı gidiyor? O maçtan mı çıkıyorlar? Evet. Oğlum çok sıkıştım. Adamı öldüreceğim kendimi ya. Abi göremiyorum adamı ya. Şu drop'a bakayım da. Yeni. Has. Canımızı fullleyelim de ne olur ne olmaz. Abi. Bak. Gördüm. Ben de E S yedim, o da E S yedi.
Abi drop'a bakacağım ben. A V M çıkarsa tek yiyecek zaten. İnşallah A V M çıkar. Ay P doksan'dan bakıyor. Ha. Göster. Yok abi ya. Vallahi. Ulan karnım acıktı. Push sonuna kadar pusmuş, pusmuş ya. Evet arkadaşlar artı otuz bir geldi. <laughs> Ee, şöyle istatistiklere bakalım bir. yirmi dokuz dakikalık bir e, hayatta kalma sürem varmış. Bu videodan bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.